Ben öncelikle e, hoş geldiniz diyorum. Tabii e, İl Tarım Müdürlüğü ile Ziraat Odası kardeş kuruluş. E, e, İl Tarım Müdürlüğü bakanlık ayağı, biz de sivil toplum örgütü ayağı olarak sırt sırta omuz omuza vere, vererek Aksaray'daki tarım paydaşlarımıza, üreticilerimize hizmet ediyoruz. Tabii ben burada e, müdürümüzün kendine, ekibine teşekkür ediyorum. Aksaray'da <clears throat> müdürüm de az önce belirtti. Aksaray'da tarımda gayet iyi yerdeyiz. Ee, ürünlerimizin birçoğunda ilk ondayız Türkiye ortalamasında. Bu da ilimizdeki üreticilerimizin çalışkan ve başarılı olmasından dolayı, bir de e, Aksaray'da üretilen ürünlerin hepsinin protein değeri çok yüksek. E, unda olsun, yoncada olsun, çerezlik ayçiçeğinde olsun, e, Yem bitkilerinde olsun protein değeri çok yüksek. Çok yüksek olduğundan dolayı Aksaray'da şu anda hayvancılıkta e, gayet iyi yerlerde ve e, protein değeri yüksek olduğundan dolayı e, büyük marka hayvancılık yapan e, yatırımcılar da Aksaray'da şu anda ciddi şekilde yatırım yaptı. Ulusal firmalar. Tabii bu da az önce belirttiğimiz e, gibi yem maddemizin kaliteli ve protein değerinin yüksek olduğundan dolayı. Tabii biz Aksaray Ziraat Odası olarak e, her zaman üreticimizin yanındayız. Her alanda, e, tüm faaliyetlerinde yanındayız. Tabii bu sene ürünler nasıl oldu? E, şu anda Allah'a binlerce şükürler olsun. Ürünlerimiz gayet iyi. E, fiyatlar da şu an için olumlu. E, tabii geçtiğimiz günlerde, sezonda ciddi şekilde e, afat yaşadık Aksaray'da. Bunu da tabii İl Tarım Müdürümüz olsun, Sayın Val, Valimizin himayelerinde, e, siyasetçilerimizle beraber sahada olduk. Gece gündüz üreticimizin yanında olduk. E, raporları tutuldu. Şu anda bildiğim kadarıyla e, para Cumhurbaşkanlığımızda üreticilerimizin faydalanabilmesi için Cumhurbaşkanlığımıza yazı yazıldı gitti. İnşallah en kısa süre içerisinde e, beklediğimiz para gelir. Zarar gören üreticilerimizi de rahatlatmış oluruz diyorum ben. Evet, yeni projelerimiz var. Tabii Aksaray Ziraat Odası denilince akla gelecek e, soru siz belirttiniz. E, proje odası biziki, hizmet odaklı e, oda. Tabii ben burada yeni projelerimiz var. Evet, gayet çok güzel. E, sizin aracılığınızla da ben üreticilerimize müjdeyi vereyim. E, tabii e, bir arada olduğumuz için sık sık şimdi müdüre teşekkür ediyor diyecekler. E, gene teşekkür ediyorum. Şu anda Aksaray Ziraat Odası'na KOP'tan, tabii İl Tarım Müdürlüğümüz proje yaptı. KOP'tan bir tane paketleme makinesi çıktı. Bu da yaklaşık dört yüz bin lira gibi bir rakam. Biz e, paketlemeyi ne yapacaksınız diye sorarsanız, paketlemeyi üreticilerimizden ürünlerini alacağız. E, iyi fiyata alacağız. Nohuttur, fasulyedir, mercimektir, çerezlik ayçiçeği, ayçiçeğidir. Buna benzer ürünleri alacağız. Aksaray Ziraat Odası olarak paketleyeceğiz. Hem Aksaray'daki tüketicilerimize e, satacağız, tabii ki satacağız. Ucuz fiyata. E, arada aracıları kaldırarak, üreticiyi ve tüketiciyi buluşturarak kar oranımızı e, düşük vaziyette e, tutarak üreticimize ve tüm Türkiye geneline pazarlamasını yapacağız. Burada kazanan kim olacak? Hem e, üretici olacak, hem tüketici olacak. E, tabii birçok tüketicimizin bildiği bir konu var.
Pirinci nerede alırlardı? Yıllardır T M O'da, ofiste, ofis pirinci derlerdi. İnşallah biz bunu Aksaray Ziraat Odası olarak e, Türkiye'de oturtacağız bunu. Tabii yeni gelen heyecanlı, e, tarıma değer veren, Aksaray'ı benimseyen bir valimiz var. E, odamızı ziyaret ettiğinde kendisi de bu konuda bize destek olacağını söyledi. E, tabii belediye başkanımızı da e, kendilerine de teşekkür etmesek çok e, şey olur, ayıp olur. Belediye başkanımız da Aksaray'da ilk defa e, bir belediye başkanımız AFAD'da üreticimizin yanında oldu. Tolu'da yanında oldu. Hasat'ta yanında oldu. E, her alanda belediye başkanımız da genç, dinamik, tarıma, iline e, önem veren bir belediye başkanımız. Şu anda iyi bir ekip yakaladık. E, biz zaten yıllardır müdürümüzle, müdürümüzün ekibiyle ekip şeklinde kardeşhane çalışıyoruz. E, valilerim, valimiz ve belediye başkanımız da tabii siyasetçilerimiz de bize ciddi şekilde destek veriyor. Şu anda Aksaray ben bu ekiple e, tabii tarımcı olduğum için böyle söylüyorum. Tarımı parlayan bir yıldız olacağını düşünüyorum, inanıyorum. Ben e, tabii burada gene söylüyorum. Belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Sayın valimize de e, milletvekillerimize ama en büyük teşekkürü de İl Tarım Müdürlüğümüzün kendisine ve ekibine ediyoruz. Tabii marka, halkımız marka. Halkımız marka. Halkımız marka olduğu için biz de hizmetkarız. Ben kendim çiftçiyim. Ahırı bilirim, tarlayı bilirim, arpayı bilirim, arpa tozunu bilirim. Buradan yetiştiğimiz için biz gece gündüz demeden üreticimizin yanındayız. Bizler e, makam koltukta oturmak için seçilmedik. Bizler üreticiye hizmet etmek için seçildik. Üç dönemdir Allah nasip etti otuz bin tane üyenin yöneticisi olduk. Ee, üreticiler bizim baş tacımız. Üretici olmasa zaten yaşam olmaz. Ee, belirttiğim gibi işte afatta yanındayız, yangında yanındayız, iyi gününde yanındayız, mutlu gününde yanındayız, kötü gününde yanındayız. Ee, üreticinin, çiftçinin e, gönlünü kazandık diyorum ben. Bir de e, tabii burada biz şunu yaptık. E, projelerle odayı yönettik. Projelerle odayı yönettik. E, projeleriniz ne dersen şu anda e, büyük bir tesisimiz var. Ele, eleme tesisimiz. Saatte on tonluk, sorteksli. üç beş tane köy, köylerimizde, bölge böyle köy, köylerimizde hem kantarımız var hem eleme tesisimiz var. Makine parkımız kuvvetli. Orada genel müdürüm KOP'a proje yaptı. Bakanlığa proje yaptı. Onlar aldı bize e, hibe ettiler. E, tabii bize derken odamıza, biz de üreticimizin hizmetine veriyoruz. Üzüm sıkma makinalarımız var.
E, çalışıyoruz. Şu anda da e, iyi bir bina yaptık. Üreticiye yakışır bir şekilde bina yaptık. Ziyaretçilerimiz geliyor, bakıyor. Esas gelen eli nasırlı insanlar ciddi şekilde dua ediyor bize. Bu da beni e, onurlandırıyor, duygulandırıyor. Bu çiftçiye bu yetmez diyoruz. Daha büyük hizmetler yapmalıyız diyoruz. Tabii bize de e, bunlar tek başına olmaz. Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar ve ekibine teşekkür ediyorum. E, Ziraat Odası yönetimde, mecliste, personelime de teşekkür ediyorum. Biz, yani bizde ben yok, biz varız. İl Tarım Müdürümüz var. Yani tüm hep beraber Aksaray'daki üreticilerimize hizmet ediyoruz. Yani ben şunu söylüyorum. E, marka Emin Koçak değil, marka eli nasırlı insanlar. Biz onların hizmetkarıyız diyorum.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Ee, tabii Aksaray'ımız e, yem bitkileri konusunda öncü illerden birisi. Özellikle kaba yem dediğimiz yonca üretiminde Türkiye'de üçüncü sıradayız üretimde. Yıllık ortalama bir milyon beş yüz bin ton yonca üretiyoruz. Bu şekilde Türkiye'de üçüncü sıradayız. Amacımız tabii birinci sıraya gelmek ve kaliteli kaba yem üretiyoruz. Özellikle Tuzgölü Havzası'nda olduğumuzdan dolayı ürettiğimiz yoncanın hem protein değeri yüksek hem de kaliteli yonca üretiyoruz. Amacımız buradaki en büyük amacımız çiftçilerimizin refah düzeyini arttırarak onlara hem ekonomisini düzeltmek hem de milli ekonomiye katkı sağlamak. Geçen sene yaklaşık seksen bin ton yonca ihracatı yaptık. Yaklaşık on beş ülkeye ve yüz milyon bir ihracat girdisi yaptık. Hem iç piyasaya sattık seksen ile hem de dış ülkelere ihracat yaptık. Amacımız yoncada Türkiye'de markalaşıp birinci olmak. Kaliteli kaba yemin ilimizde olması aynı zamanda hayvancılığımıza da etki ediyor. Düşük maliyetle yüksek verim elde ediyoruz hayvancılıkta. Çünkü ham madde e, hayvan üreticilerin yanında olduğundan dolayı düşük maliyetli yüksek kalite elde ediyoruz. Şu anda hayvancılık konusunda da Türkiye'de ilimiz özellikle Türkiye'de ilk on il içerisinde yer almakta. Günlük biliyorsunuz ortalama bin iki yüz ton süt üretiyoruz. Bu bin iki yüz ton süt ile Türkiye'de dokuzuncu sıradayız. Ve ürettiğimiz süt de kaliteli süt. Bu şekilde de yem bitkisinin özellikle kaba yemin burada bulunması hem hayvan sahipleri için bir avantaj, aynı zamanda da ilimiz için bir kazanç olarak görüyorum ben. Tabii bilindiği üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı, bakanımızın önderliğinde Türkiye'de ekilmedik bir karış toprak kalmasın düsturuyla biz de ilimizde çalışıyoruz. Çok şükür ilimizde üç yüz seksen yedi bin hektar tarım arazimiz var ve üç yüz seksen yedi bin hektar tarım arazimiz her sene ekiliyor. Amacımız tek bunu ekilişi arttırarak daha da fazla ürün elde etmek. Tabii biz burada tarımsal üretimde verimliliği sağlarken, Türkiye'de ilk beşte yer alırken özellikle Sayın Bakanımıza, Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize, belediye başkanımıza, il başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bunların da katkılarıyla biz bunları yapıyoruz. Amacımız çiftçinin derdiyle dertlenmek, sahada olmak, proje üretmek. Son iki yılda elli yedi adet proje yaptık. Başkanımız anlattı işte, ziraat odamıza yaptık, diğer S T K'larımıza yaptık.
Bakanlığımıza yaptık ve durmadan proje yapıyoruz. Çünkü projeyle üretim sağlanacağını düşünüyoruz. Bu konuda da ben ekibime de çok teşekkür ediyorum. Personel arkadaşlarımıza da, çalışma arkadaşlarımıza da. Amacımız Aksaray'ı tarımsal üretimde marka bir şehir yapmak. Aksaray'ı tarımsal üretimde ilk sıraya çıkartmak. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışacağız. Teşekkür ediyorum.